Bu videoda gastronomi sektöründe birçok başarıya imza atmış İstanbul'un en sevilen restoranlarından Neolokal'de şehre benzersiz lezzetler sunan ve uluslararası platformlarda ülkemizi temsil eden Şef Maksut Aşkar'ın mutfağındayız. Merhaba Maksut, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Bugün sen en sevdiğin yemeklerinden birinin sunumunu bizim için yaparken biz de sana mutfaktaki dünyanı daha yakından tanımak için bazı sorular soracağız. Telve Pro'nun 2,5 dakikada 9 kahve yaptığı süre boyunca maksimum sayıda soru cevaplamanı ve yemeğin servis işlemini bitirip bizi nefis lezzetlere kavuşturmanı bekliyoruz.
Büyük keyifle.
Kahveni koyup Telve Pro'nun düğmesine bastıysan hadi başlayalım. Bugün bize hangi yemeği yapacaksın?
Bugün Antep fıstıklı bir baklava yapıyorum. Yanında bir fındık krokan ve Türk kahveli dondurma var. Üzerinde de ince bir süt çıtırı.
Sade mi, şekerli mi?
Elbette sade.
Mutfağının baş kahramanları.
Beraber çalıştığım tüm ekip arkadaşlarım diyebilirim.
Tatlı mı, tuzlu mu?
Kesinlikle tuzlu.
Mutfakta yaşadığın en büyük sürpriz neydi?
Açıkçası sürprizlerden pek hoşlanmıyorum mutfakta. Bu yüzden de çok fazla sürprizle karşılaştığımı söyleyemeyeceğim.
Kusursuz yemek fikrin nedir?
Kusursuz yemek diye bir şey yoktur aslında. Sadece en lezzetli yemeğe ulaşmaya çalışmak macerası vardır bana göre. Hiçbirimiz de kusursuz değiliz.
Mutfaktaki en büyük sırrın.
Açıkçası iki kişinin bildiği sır değildir. Bu yüzden seninle sırlarımı paylaşamayacağım.
Yediğin en iddialı yemek.
Aslında dünyanın birçok farklı mutfak kültürünün lezzetlerini deneyimleme fırsatı buldum. Ve dolayısıyla bizim kültürümüzde olmayan çok enteresan şeyler yedim. Buna bir örnek verecek olursam timsah ciğeri ya da çekirge.
Kaç senedir mutfaktasın?
Sanıyorum 14 seneyi biraz geçti.
En sevdiğin atıştırmalık.
En sevdiğim atıştırmalık mutfağın içinde çalışırken dolaştığımda birçok lezzeti tatmak durumunda olduğum için önüme gelen her şeyden bir kaşık alıp tadına bakıyorum. Sanıyorum en sevdiğim atıştırmalık bu çünkü bunu bıkmadan, usanmadan her mutfağın içindeyken yapıyorum.
Neden şef olmak istedin?
Neden fotoğrafçı olmak istedin?
Bilmem, ressam olamadığım için herhalde. Kahve bahanen nedir?
Kahvenin bahanesi olmaz diyelim. Her koşulda kahve büyük keyifle içmeyi severim.
Teşekkürler Maksut.
Ben teşekkür ederim.
2,5 dakikada bizim için harikalar yarattın. Kameralar kapansın, biz bu güzel yemeğin tadına bakalım. Sen de kahvenin keyfini çıkar.
Büyük keyifle çıkaracağım. Teşekkürler.